Çıkmayacaktı karşına. Hasan'ı arayıp bulmayacaktı. Rıza susup oturacak mıydı? Öldürdü işte Ali'yi.
Ali Kemal'lerin babası Hasan'ın babasını mı öldürmüş? Ne diyor kız bu?
Rıza öldürdü. Beraber gömdük.
Allah belanızı versin sizin.
Çocuğu yetimhaneye verdiğiniz yetmedi. Bir de babasını mı öldürdünüz? Nasıl insanlarsınız siz ya? Siz nasıl bir ailesiniz ben anlamadım. Hasan'ı siz bu hale getirmişsiniz.
Hasan kim?
Oh ne güzel. Öldür adamı göm, gerisini unut. O kim bu kim? Oh ne ala. Maşallah.
Kim biliyor musun Hasan? Senin istemediğin torunun. Sevilmediği için sevmeyi beceremeyen. O yüzden gözü dönen, gözü dönüp katil olan çocuk. Senin katil ettiğin çocuk Hasan.
Ne diyorsun kız? Ne katili?
Anne Hasan Yavuz'u öldürmüş dedim ya.
Kız yok diyorum. Kim söyledi sana bunu?
Kendisi söyledi. Yavuz'u ben öldürdüm dedi. Polisler alıp götürdü.
Saftirik.
Anne nereye?
Bu salak kardeşim diye kendi başını yakıyor. Bunların da canına minnet tabii. Bozuk para gibi adam harcıyorlar. Kolay da öyle be. Ha? Dur sen dur. Geldim ben.
Asiye anne nereye?
Geç de olsa analık etmeyin.
Aç aç aç. Asiye Hanım. Murat nerede Murat?
Ne var, ne istiyorsun yine?
Murat lazım bana. Hadi çabuk çağır.
Ne yapacaksın Murat'ı? Murat'la ne işin olabilir ki senin?
Hasan'ı tutuklamışlar. Yavuz'u öldürmüş ya güya.
Biliyorum, haberim var.
Sen ne biliyorsun Asiye Hanım? Ha? Hasan'ın katil olduğunu mu biliyor? Yoksa başka bir şey daha mı biliyorsun sen?
Ne diyorsun Emine? Ne diyorsan açık söyle. Lafı geveleyip durma, dolandırma lafı.
İyi madem ben açık açık söyleyeyim ha. Yavuz'u Hasan öldürmedi. Murat öldürdü. Gözümle gördüm ben. Her şeyi gördüm. Senin telaşın da bu yüzden mi yoksa ha?
Sakın hiç kimseye hiçbir şey söyleme. Ben halledeceğim her şeyi. Tamam mı?
He? Gördük senin nasıl hallettiğini. O yüzden polisler geldi Hasan'ı götürdü değil mi? İyi be. Ben susayım sen de güzel güzel adamı harca değil mi? Oğlun be senin o. Oğlun. Bunca yıl analık yapmamışsın. Bir de hapse mi attıracaksın çocuğu?
Sana sus dedim.
Niye susayım? Duysun herkes. Bizim analığımıza gelince dil papuç kadar maşallah. Yalan mı? Duyun millet, duyun.
Ben yaptım diyeceğim. Ne Hasan'ımın ne de Murat'ımın başı yanmayacak. Yanacaksa benim başım yanacak gerekirse.
Hadi bir oradan. Sen mi?
Seni ikna edecek zamanım yok. Susmak zorundasın. Duydun mu beni? Ne istiyorsun söyle. Hadi söyle. Para mı istiyorsun? Ne kadar istiyorsun? Ne kadar istediğini söyle.
Ne sandın sen beni be? Para için mi geldim ben buraya? Aa, iyi be. Bu da. İyice para göz yaptın beni ha.
Para istemiyorsan ne istiyorsun be kadın? Ne istediğini bir söyle. Yeter ki sus. Ne kadar istiyorsun? Hadi acelem var benim, hadi.
E ama öyle pat diye söyleyince aklıma bir şey gelmedi benim de. İyi o zaman madem öyle diyorsan senin dediğin gibi olsun. Hani para diyorsan yani. Ama bak ha, sadece senin böyle için rahat etsin diye vallahi.
Merhaba. Murat Bey'le bir randevum vardı. Kendisinin haberi var. Asiye Karasu ben.
Buyurun içeri geçin oturun, ben kendisine haber vereyim.
Teşekkür ederim.
Ana, verdi vallahi. Anam. Ay ne güzel kokuyor be. Aferin kız Emine. Ufak çapta servet sahibi oldun ha. Ne olacak? Para parayı çeker.
Kız nereye gittin acaba? Dedeyi de götürmüş. Allah Allah. İyi mi? Dede de bir kıymetli oldu ha. E ne yapacağız? Kadir'in dediği gibi dedeye sahip çıkacağız o zaman. E lazım lazım olur. Dur şunu bir arayayım.
Asiye Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun oturun lütfen. Telefonda bir itirafta bulunacağım demiştiniz. Buyurun dinliyorum.
Evet. Hasan Çetin için geldim ben buraya müdür bey. Bir cinayetten tutuklamışsınız, onu içeri almışsınız. Onun hiçbir suçu yok.
Yani Hasan doğru söylüyor, bu işle bir ilgisi yok.
Yok.
O zaman kardeşleri kendisine iftira attı. Sorguda beni abi olarak kabul etmediler demiş. Siz de anneleriymişsiniz.
Hasan size ne anlattı, ne söyledi gerçekten bilmiyorum. Murat da suçlu değil. Ortada bir suçlu arıyorsanız eğer, o suçlu benim.
Hasan değil, Murat değil. Şimdi de siz suçlusunuz. Yapmayın Asiye Hanım. Belli ki bu bir aile meselesi. Ortada ne ceset, ne suç aleti. Cinayet işlendiğini gösteren hiçbir şey yok. Siz bizimle dalga mı geçiyorsunuz? Aile meseleleri polisin işi değil.
Ben anlayamadım. Ortada ceset yok mu dediniz?
Müdürüm, Hasan Çetin'in avukatı bekliyor. Serbest bırakıyor muyuz?
Gönderin. Adamı tutup suçlayacağımız bir şey yok. Tabii adam iftiradan şikayetçi olacaksa sizi ve iki oğlunuzu bir süre burada misafir etmek zorunda kalacağız.
Ah be abi aklımı aldın ya. Kafandan ne geçiyor bilmiyorum ki. İnsan beni de uyandırır. Ben arabada bekliyorum.
Ne oldu? Oğlunu gammazlarım diye mi geldin?
Ben Murat'ın söyleyeceğini bilemedim.
İyi, şimdi biliyorsun işte.
Öğrendiğimde de çok geçti. Yetişemedim oğlum.
Sen bir bana yetişemiyorsun zaten ha. Alıp kucağından yetimhaneye veriyorlar, yetişemiyor. Gelip bakıyorsun kaçmışım, yetişemiyor. Bakalım şimdi ne yapacaksın? Ben bunu senin oğullarının burnundan fitil fitil getirirken bakalım onlara da geç mi kalacağım?
Ne yapacaksın? Hasan ne yapacaksın? Hasan! Hasan ne yapacaksın?